Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir video izleyeceğiz. Hemen ben size anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Covid-19 nedeniyle, yani koronavirüs nedeniyle biz artık evlerdeyiz, okula gitmiyoruz ve uzaktan eğitim diye bir şey var. TRT TV'ler falan çıktı, TRT Eba TV falan çıktı, lise, ortaokul, ilkokul ve benzeri şeyler falan. Yani bu şekilde eğitim şeyleri çıktı ve biz bunları izleyerek eğitim görüyoruz. Ve bu izlerken arkadaşlar bazı bir takım böyle hatalar, bazı bir takım komik anlar falan yaşanmış. Bir video buldum. Bu komik anları bize gösterecek komik videolar EBA TV'den alınmış. Değişik ilginç videolar göreceğiz arkadaşlar. Hadi ben çok uzatmadan başlayayım direkt.
Köklerinden diğeri istediğin her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Bilim zaten
Arkadaşlar ben bir gün işte telefondan ders izliyordum. EBA dersi izliyordum. Tarih dersi. Cidden ve o anı gördüm bakın. Hani diyor ya şurada Avusturya. <laughs> Bir dakika. Acık geri alayım. Şu sahne.
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Arkadaşlar vallahi ben bunu gördüm. Telefonu izlemiştim. <laughs> O zaman da böyle şey, ne diyor lan acaba? Öyle bir kafa karışıklığı oldu da. <laughs>
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece
Genel liseymiş.
deneye ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet. <clears throat> Geçmişten günümüze bilimsel gelişmelerin iddialarına rağmen
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları arkadaşlar? Onun çocukları.
Yes, it's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat.
Wonderful. What does a cat
Hayır yani bir saniye. Yani bu ilkokul öğretmeniydi. Zaten bakın orada TRT EBA ilkokul yazıyordu. Bir saniye geri alayım biraz. Abicim şu geri alma şeyleri var ya. Heh, bakın arkadaşlar görüyor musunuz? İlkokul yazıyor. Şeyde benim fare gözükmüyor çünkü ben fareyi devre dışı bıraktım. Yani devre dışı bıraktım derken benim fare size yansımıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar sağ üst köşede ilkokul yazıyor. İlkokullara özel böyle çocukları işte tatlılık yapıyorlar. Sevsinler falan filan diye. Eğlensinler falan diye. Yani aslında bu normal bir şey. Hoca da biraz tatlılık yapıyor.
See the cat? Huh?
Biraz komik olmuş sadece.
It's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says no.
Çok İngilizce konuşuyor ya.
No.
Bu zaten şeyler de EBA İngilizce'de falan bütün hocalar neredeyse İngilizce konuşuyor.
Please repeat after me. Says
Merhaba falan sonuna kadar hep İngilizce konuşuyor. Başka bir şey yaptığı yok.
great job. Wonderful.
Bu normalde o kadar çok şey değil. Bu ne lan?
Separate.
Separate.
Separate the boys after they started fighting during the basketball game. Okay. Have you got any questions? 1, 2, 3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey. Seni duyabiliyorum.
Manyak.
Kardeşim mikrofonu açık.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on.
İyi lan bir şey yapmamış.
So here, for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba?
Deli ya manyak.
Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Adam bir de oyun oynuyor. PUBG falan oynuyordur manyak.
Aa.
Tamam hadi geçsin artık ya. Çok uzunmuş ha. Bir daha bir şey diyecek yoksa. Bir daha bir şey diyecek yoksa.
Evet, bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları.
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu açmıyorsunuz.
Kardeşim mikrofonu açık senin.
Hocam bu arkadaşı
Mikrofonu kapat.
Kanka mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın.
Aynen. Oyun oynuyor işte, PUBG falan oynuyordur. Ya CS ya da PUBG falan.
Ama şu an bu yayınımız kayıt esnasında. Aynı zamanda bu yayını şu an belli sebeplerden
Ha iyi idare.
katılamayan varsa izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta.
Yeter artık ya.
Ben bunu durdurursam başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda, öyle mi? Farkında değil. Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyunda Şu an oyunda
Lütfen o mikrofonu kapat.
Manyak ya.
Ya kardeşim mikrofonu
Yalnız buralar da çok uzun göstermiş. Buraları kesse.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Buraları kesse iyi olurdu aslında. Böyle gereksiz yerleri falan.
Öyle olmaz.
Yani
Buraları görmesek de olur. Uzatmış, bayağı uzatmış.
O zaman yani bu kadar basit. Girme.
Yok, program kendini otomatik başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaş büyük ihtimalle.
Ama evet, muhtemelen o açık unuttu ama olmaz. Bir bakın, bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz toplantıdan çıkarız ve kendisi belli olur zaten kim olduğu. Onu da bilahare yazmış oluruz. Aynen öyle.
O zaman baştan mı başlamamız gerekiyor?
Hı.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar?
<laughs>
Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Hoca yana nasıl konuşuyor ya?
Ne?
<laughs> Öyle diyorum ama öteki bayağı söylüyordu.
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Evde dura dura kafayı yemiş.
Hocam çişe gidebilir miyim?
Edilmiştir. Maddi olanı, beş duyu organına hitap edeni, deneye tabi tutulabilecek bir alanı kendine konu edindiği için, hocam bunu bir daha başa alıyorum. İlerlemiş, çarpmışım buraya. Tamam, böyle kestim.
Tamam, olabilir yani. Kazadır.
Bu slide, evet. <clears throat>
Da sen kolun değdi nasıl hissetmiyorsun? O da var.
Geçmişten günümüze bilimsel gelişmelerin
Tamam geç. Ha.
4A kare olacak. Burası 4A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz. İşlem hatası yapmayacağız. Peki ne kaldı?
Tamam yeter. Çok şey yapmış ya. Fazla göstermiş.
Nereden bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.
Bunlar montaj bunlar.
Selamlar.
Belli oluyor zaten.
Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak.
Bak o gerçekti.
Lobilere selam, çatışmaya devam.
Ne var lan bunda? Tam olarak bu muydu yani? Ha ne oldu? 8 dakika sürdü. Biraz montaj hatası olmuş veya 10 dakikayı uzatmaya mı çalışmış bu bir saniye. Aynen 10 dakikayı uzatmaya çalışmış. Deli manyak. Şuna baksanıza, adam 10 dakikayı uzatmaya çalışmış. Çakal herifler. Ve video burada biter. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Pardon bir saniye olmadı lan. İyi olmuş lan buraya. Neyse videoyu kapatayım.